Skyrim mod tanıtımının on yedinci haftasıyla tekrar birlikteyiz. İlk sırada senin pazar tezgahın moduna bakıyoruz. İsmi zaten genel olarak anlatıyor kendini. Tezgah üretiyorsunuz, pazara kuruyorsunuz ve boom! Akçay muhafızı vergisiz satış yaptığınız için tezgahınıza el koyuyor. Bir dakika, mod sahibi cidden düşünmüş ve satıştan kazandığınız paranın yüzde onu direkt vergilere gidiyor. Aynı zamanda müşterilerinizle pazarlığa girişebiliyor, özellikle zengin müşteriler fiyatlarınızı hemen kabul ediyor. Konuşma yeteneğinize göre fiyatlar ve müşteri çekiciliğiniz artıyor. Ayrıca tezgahınızı ne kadar kalabalık ortama kurarsanız o kadar çok müşteri kazanma ihtimaliniz oluyor. Bellator gibi tüccarların kardeşimi satarım gibi saçma esprilerinden sıkıldıysanız bu modu deneyebilirsiniz. Tek kötü yanı Türkçe yamasının olmaması. Sonraki modumuz ise Gök Gürültüsünün Kalbi modu. Oyuna Thor'un Marvel versiyonundaki zırhını ve silahlarını ekliyor. Tahmin edebileceğiniz gibi çekici tutan da Thor'un güçlerine sahip oluyor. Mjolnir'den başlayalım. Akçay'ın batısındaki bir alanda bir kayanın üzerinde buluyorsunuz Mjolnir'i. Üzerine düşen sinematik ışık sayesinde kolayca bulursunuz. Mjolnir'i elinize aldığınızda size inanılmaz bir şekilde güç yüklenmesi oluyor. Bu sayede hastalıklara yakalanmıyorsunuz. Can, efsun ve kuvvet gibi güçleriniz iki katına çıkıyor ve ateş, ayaz ve şoka karşı yüzde seksen dayanıklılık kazanıyorsunuz. Basitçe aynı Odin'in dediği gibi bu çekici kim tutuyorsa ve layıksa Thor'un güçlerine sahip oluyor. Mjolnir'i alınca Thor'un zırhını da üretebiliyorsunuz ve bu zırhın iki versiyonu var. Hafif zırh versiyonunda kollarınız açık, ağır zırhta ise kapalı oluyor. Mod aynı zamanda Stormbreaker'ı da ekliyor. Onu elde etmek için de Mjolnir'i Aterium ocağına götürüp artı dokuz basmanız gerekiyor. Şunu söylemeliyim ki mod gayet eğlenceli ve bir kuzeyli rolünde de kullanılabilir. Fakat modun dengesi pek de yerinde değil. Büyük ihtimalle önünüze gelen herkese tek atacaksınız. Ama bir bakımdan da öyle olması gerekiyor. Sonuçta bir nevi tanrı oluyorsunuz. Üçüncü modumuza gelirsek, ismi kısaca AllGud olan bu mod basitçe envanter göstermeye yarıyor. Nasıl mı? Şöyle, hani Skyrim'de bir eşyayı envanterinizde aldığınızda gözükmüyor ya, bu modu kurunca gözüküyor. Artık para keseleriniz, iksirleriniz, Azura'nın yıldızı gibi özel eşyalarınız ve simya malzemeleriniz gibi birçok malzeme belinizde duracak. Gayet mantıklı çünkü vanilla oyununda çantanız yok, kıyafetlerinizde cep bile yok. E bu karakter nereye koyuyor bu eşyalarını o zaman?
Ayrıca belinize şu cep niteliğindeki çantalardan takabilir, eşyaların yerlerini, büyüklüğünü ve hangilerinin gözüküp gözükmeyeceğini istediğiniz gibi ayarlayabildiğiniz bir mod menüsü de bulunuyor. Mod isterseniz N P C'lere de etki ediyor ve ben aşırı gerçekçi versiyonunu istiyorum, silahlarım da gözüksün diyenler için scriptlerini de paylaşmış mod sahibi. Bu scriptleri Xedit üzerinden farklı silah modelleri yaratmak için kullanabilirsiniz. Bu sayede envanterinizdeki bütün silahlar sırtınızda da gözükür. Fakat Xedit ile uğraşmak tam bir baş belası. Tecrübeniz yoksa ben hiç tavsiye etmiyorum. Mod olduğu haliyle gayet güzel zaten. Bonus mod olarak da John Skyrim'in para keseleri ve septimlerini kullanıyorsanız şu patch'i de yüklemeyi unutmayın. Yoksa para keseleriniz vanilla gibi gözükecek. Ve en son sıraya en güzel modlardan birini sakladım. Gerçek zamanlı ejderha hızlı yolculuğu, gerçek zamanlı ejderha hızlı yolculuğu yapmanızı sağlıyor. Bu haftanın modlarını burada bitiriyorum. Skyrim'de hiç ejderha çağırıp sürmeye çalıştınız mı? Ben denedim ve bilmeyenler varsa ne olduğunu anlatayım. Ejderha geliyor, siz biniyorsunuz ve olduğunuz yerde daire çizip duruyorsunuz. Hızlı yolculuk atarsanız da ekran kararıyor ve ışınlanıyorsunuz. Bethesda normalde ejderha sürmeyi gerçek zamanlı gidebileceğimiz şekilde yapmış. Sonra bazı hatalara sahip olduğu için vazgeçmiş. Bu mod onu geri getiriyor işte. İrade kırma ile istediğiniz ejderhaya binip hızlı yolculuk yapabiliyorsunuz. Hem de gerçek zamanlı. Yani ejderha ile giderken manzaranın keyfini çıkarabilir ya da istediğiniz yerde durabilirsiniz. Bu modla ilgili fark ettiğim diğer bir özellik ise keşfetmediğimiz yerlere gidebiliyor olmamız. Mesela haritanızda işaretli bir yer var ama daha keşfetmemişsiniz. Ejderhanız bu noktaya hızlı yolculuk yapabiliyor. Bu sayede Skyrim'in bir ucundan diğer ucuna giderek çoğu yeri keşfedebilirsiniz ejderhadan inmeden. Bu haftanın modlarını burada bitiriyoruz. Serinin devamı için videoyu beğenmeyi, yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. İstediğiniz modları yorum olarak bırakabilirsiniz. Ejderhanızın sizi en yüksek bulutlara götürmesi dileğiyle. Hoşça kalın.